Aslında bu bir STF'nın kurucularının söylediği bir sözdü. Döktüğün beton toprağın altında kalsa bile güzel olmalı. Bu çok önemli bir başarı değeri. Başkası görmese de işini iyi yap, başkası övmese de işini iyi yap. İşini iyi yapmak kazancının karşılığı değil, karakterinin yansımasıdır. İkinci madde, Amerikalı gibi düşün, Japon gibi planla, Türk gibi başla, Alman gibi sürdür, İngiliz gibi bitir.
İngiliz gibi.
Bu da evet.
İki madde eklemiş olduk başına böylelikle.
Bu da evrensel bir yerel ve evrenseli birleştiren bir model. Bir diğer özellik, Türk kültürü sözlü bir kültür olduğu için, şifahi bir kültür olduğu için Kaşgarlı Mahmud'un bir sözünün başarıda çok önemli olduğunu düşünüyorum. İnsanda söz ile değişir kader, ya yurda baş olur ya da başı gider diye bir sözü var. Ve Türk başarı kültüründe söz çok önemlidir. Yani ağzından çıkan söz ayağına dolanır, kulağına dolanır, bütün her şeyi mahvedebilir. Bu anlamda Türk kültürü söz kültürüdür. Dil disiplini Türk usulü başarıda çok önemli bir nokta. Mevlana'nın o İngilizce'deki integrity dedikleri içsel bütünlük, dürüstlük, onunla ilgili sözü. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi öl, ya da göründüğün gibi ol, ya da gözüme görünme diye bunun yeni versiyonlarını da yapıyorlar. Yusuf Has Hacib'in çok güzel bir, onun Kutadgu Bilig diye bir kitabı vardır. Mutluluk veren bilgi demek. Aslında bir kişisel gelişim kitabı. Orada çok güzel bir söz var. Ben onu çok seviyorum. Hayatımda da çok kullandım. Göz odur ki dağın ardını göre, akıl odur ki başa geleceği bile. Yani bunu eğer uygularsanız vizyoner bir liderlik kazanırsınız ve öyle İbrahim Tatlıses türkülerindeki gibi aklıma gelmeyen başıma geldi diye arabesk söylemler üretmezsiniz. Çünkü bütün senaryoları taramış olmayı öneren bir şey. Hun lideri Atilla'nın bir sözü. O da başarı değerleri ve başarı taktiği anlamında çok önemli bir ipucu. Mızrak ile ülke fethedilebilir ama mızrak ile ülkeyi fethedebilirsiniz ama mızrağın üzerine oturamazsınız diyor. Yani başarının meşruiyeti bir adalete ve hak edilmişliğe dayanır. Bunu ifade ediyor. Bu anlamda önemsiyorum. Güçle bir şeyleri ele geçirebilirsiniz ama kalıcı başarı gene meşruiyetle ve onu hak etmekle gelen bir şeydir. Ziya Paşa'nın bir sözünü de çok önemsiyorum. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz, kişinin görünür rütbeyi aklı eserinde. Yani aklımızın rütbesi ya da seviyesi eserimizde görünür. Hani sonuca değer veren de bir yaklaşım var. Yani söylemin kadar değil, sonuçların kadar başarılı olacaksın diyen bir yaklaşım. Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Başarılarda gururu yenmek, felaketlerde ise ümitsizliğe direnmek şarttır. Bu da çok önemli bir şey. Çünkü başarı ego yükseltir, başarısızlık akıl öğretir derler ya hani. Bu anlamda başarılarda gururu yenmek lazım ama başarısızlıklarda da çaresizlik psikolojisine geçmemek lazım.
Bir tane Türk atasözü var. Zengin yer sütlaç, fakir yer bulamaç, sabah kalkınca o da aç, o da aç diye böyle. Yani bu da sürdürülebilir bir tempo ile sürekli çalışmamızı gösteriyor. Son olarak Ahmet Haşim'in bir sözü var. Bunu da önemsiyorum. Türk söylemez, söyledir. Yani içimizdeki o söylenmeleri, alınganlıkları, kırılganlıkları anlamak, Türkiye'de başarılı olmak istiyorsanız iç okuyucu olmanız lazım. Başkalarının iç sesini okuyabilmeniz lazım. Amerika açık iletişimdir. Direkt söyler size. Açık iletişim kullanır ama biz de kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla diye dolaylı bir bilardo söz konusudur.
Gelinim sen anla. Evet.